Merhaba, bu videoda ULUUN hissesini inceleyeceğiz. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. ULUUN ne iş yapıyor biliyorsunuz. Buğday alım satımı, ithalatı, ihracatı, un üretimi, unlu mamullerin üretimi, bu ürünlerin ihracatı. Çok ayrıntıya gerek yok, sonuçta un fabrikaları. Önemli bir haber var. ULUUN'un %100 bağlı ortaklığı olan Söke Değirmencilik yakın bir tarihte halka arz olacak. Aracılık işlemleri için QNB Finans Yatırım ile aracılık sözleşmesi imzalanmış. Bu süreç birkaç aya sürebilir. Halka arz vakti geldiğinde gene incelemesini hazırlarım. Kaç haftadır halka arz olmuyor, kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenirseniz sevinirim. Devam edelim. Şirketin finansallarında bir sorun göremedim. Para kazanan ve kazancını artıran bir şirket. Tabloda üstteki iki satırın yeşil olması bu artışı gösteriyor. Kazancın artışını. Piyasa değeri geçen sene 905 milyonken bu sene 4 milyar 655 milyona çıkmış. Borcu da artmış ama olur o kadar. FK 19'dan 7'ye düşmüş. Piyasa değeri defter değeri 2'den 3'e çıkmış. Önemli değil. Firma değeri FAVÖK 7'den 5'e düşmüş. İyi bir gelişme. Hisse başına kar artmış. Günlük grafiğe bakıyoruz. Hisse şu an 24 lira 38 kuruş. Geçen sene 5 liraydı. 5 kat yükselmiş. Daha fazla yükselir mi? Şirketin finansalları çok iyi. Bence finansallar daha da iyileşecek ve hisse fiyatı da yükselebilir. Basit bir toplama çarpma yaptım. Net kar şu an 630 milyon. İşler bu şekilde devam ederse sene sonunda 1 milyara çıkabilir. Bunda şirketin gıda sektöründe olmasının, Ukrayna-Rusya savaşının ve Rusya dünya gerginliğinin etkisi olacaktır. Bugünkü 24 lira hisse fiyatını makul kabul edersek sene sonunda, yani 6 ay sonra diyelim, hissenin 39 liraya çıkma potansiyeli var. Bugünkü 24 lira makul mü? Evet, belki ucuz bile diyebiliriz. ULUUN gıda sektöründeki en ucuz finansal oranlara sahip. Olursa yaklaşık %60'lık bir getiriden bahsediyoruz. Enflasyon ne olacak derseniz 39 lira bugünkü fiyat. Enflasyonu dahil etmedim. Tahminim doğru ise enflasyon oranı kadar daha 39'a eklenebilir. Grafikte son günlerde yatay dalgalı bir harekette var. 20 lira altına düşme ihtimali az diyebilirim. Çok anormal bir durum olmazsa düşmez ama dünya hali bir haber gelir düşer. Borsa böyle, her zaman bir risk vardır. Şimdi fiyat verdim 39 lira. Yaklaşık 6 ay içerisinde gerçekleşme potansiyeli var dedim. Ben dedim diye kesin olacak mı? Tabii ki olmama ihtimali var. 3 senaryo var. Birincisi, benim basit bir çarpma işlemiyle tahmin ettiğim fiyat 6 ay içerisinde gelir. İkinci senaryo, şirkette işler iyi gider ama 6 ay içerisinde fiyat yükselmez. Yani felaket bir haber yoksa, şirketin satışları falan durmadı ise, fabrika kapanmadı ise yükseliş potansiyeli aynen devam eder. Bazen olur bu. Yapılacak en iyi şey beklemek. Zamanı geldiğinde hisse patlama yapar. Tahminlerin de üzerine çıkar. Sonuçta birikmiş bir enerjiyle patlayacak. Üçüncü senaryomuz, kötü bir haber gelirse yapacak bir şey yok. Son olarak uyarılarımı yapayım ki para kaybetmeyin.
Ben bu videoyu yaptım diye tüm paranızı ULUUN'a basmayın. Almayı düşünüyorsanız portföyünüze ekleme yaparsınız. 5-10 hissenizden bir tanesi ULUUN olabilir. Tek bir hisseye yatırım yapmak çok tehlikeli. Bu videoda fiyat tespiti, hisse değerlemesi de yapmadım. Bu hesaplamalar biraz daha karmaşık oluyor ve bazı kurallara dayanılarak yapılıyor. Benim yaptığım sadece toplama, çarpma, 6. sınıf matematiği. Hoşça kalın.